Merhaba arkadaşlar, aynı adlı kanaldan ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Warhammer kırk K, e, neydi lan bu oyunun adı? Onu oynuyoruz. Space Marine'i e, bir bölümüyle daha karşınızdayım. Evet, devam edelim. En son asansörde e, asansörü beklemiştik. Beklerken ork ordusuyla savaşmıştık. Bayağı bir tugayla savaşmıştık. Güzeldi, keyifliydi. Bakalım bu bölümde de e, Fab Manufactorium'a geldik.
Titan Invictus seems undamaged at least.
Titan Invictus seems unused, you mean?
Üf, Titan'a bak.
Is this invasion not enough to bring out the War Titans?
It takes hundreds to get a War Titan operational, Sergeant. Without them, it sits idle.
Neden yüzlerce lazım? Muhtemelen biz öldüğümüzde yok olmuyoruz. Ruhlarımız yok olmuyor. Bizden yüzlerce ölünce ona gidiyor herhalde. O oluyoruz falan yani. İlginç bir olaylar. Bak mesela.
Captain, this is an Ordo station.
Bu mesela ölü bir, ya ölmüş bir şey muhtemelen.
I can scan for the Inquisitor's life signs.
Access authorized.
İngizitör. Ama ölmemiş işte.
There, a lone human.
Identity confirmed. Drogan, Ordo Xenos.
He's in this wing of the Manufactorum.
I read alien signals throughout the facility. A large number converging on the Inquisitor's location.
Uzaylı sinyalleri alıyorum diyor. Hmm. Burada kaos yaratıkları daha fazla yani. Kaosun kendi yaratıkları muhtemelen daha fazla.
Section four four nine is understaffed by one hundred percent. Please rectify.
Bakacağız.
Do not abandon your workstation. Everything is under control.
Gelin de reisler, devam edelim bakalım. Reisler olmadı mı? Bir daha mı basalım?
Leandros, can you use this panel to contact our other forces?
Not directly, but I can boost Vox range.
Do it!
Bizim diyor komutayla diyor bir iletişim kur diyor.
Access authorized.
Bu cihazı kullanarak.
Ultramarines chapter.
Arkadaşlar cihazı görüyorsunuz mu? üç beş tane şeyle, pistonla, buharla çalışan kol ve bir dolu dua mua yazıyor. O dualar mualar sayesinde bu cihazlar çalışıyor. Yoksa yani muhteşem bir teknoloji değil yani şu.
Here, Captain.
Ultramarine, this is Captain Titus.
Yani şuraya yazdıkları duayla çalışıyor bu cihazlar.
Are you receiving?
Captain, this is Sergeant Midas.
Ya.
Squad Solinus is on the ground and making for our objective.
New orders, Midas. We are at Manufactorum Ajakis and have located the Titan Invictus. I need
Tabii ki teknoloji dediğiniz şey yani bu evrende teknolojinin tillahıyız yani. İnsanlık olarak zaten ama hani dediğim şeyi anlayın yani günümüz normal bir düşünürseniz bayağı bunlar da bir parçası yani o
Solinus to come secure the Invictus while I divert to a priority alarm.
On our way, Captain.
teknolojinin.
Midas out.
Duayla muayla yani çalışıyor cihazlar. Çok ilginç. Hele orkların zaten o gemileri memileri kaosla çalışıyor. Çok saçma yani. Hiç hiçbir şekilde mesela bir motoru falan olmayan e, gemileri memileri çok ilginç bir şekilde çalışıyor. Nasıl olduğu da bilinmiyor. Yani acayip bir evren ya bu Warhammer evreni. Hayret, yani hayranlıkla oynuyorum şu anda oyunu. Yoksa hiç yani izleme keyfinin olduğunu sanmıyorum ama kanalımda olmasını istiyorum yani bu oyunun dostlar. Siz de beğenirseniz ya da beğenmeseniz bile yani oyunun loruna moruna e, ezinesine saygı, beğenirseniz mutlu olacağım işte.
The orcs are in the pipes.
Ne oldu? Buluşacağız, buluşacağız. Sizinle görüşeceğiz. Hoppa. Hadi bakayım. Bunları bir indirelim. Ha, bu herhalde sadece orklar var ya. Başka kaos yaratığı falan yok. Tamam, şuraya gideceğiz. Güzel. Bizi deli gibi dolandırmıyor en azından. Reisler gelirseniz hani. Eyvallah. Üf, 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 üf. Abi hayal ürünü yani. Kim yani bu? Muhteşem bir şey ya. Muhteşem. Devam.
Inquisitor, Ordo Xenos.
Aha Engizitör.
Repeat authorization.
Krogan, prepare the power source for immediate release.
One moment. Repeat authorization.
Inquisitor Drogan?
I am Drogan, and you are...
Captain Titus of the Ultramarines. We received your distress call, but you seem to have weathered the enemy's attack.
I am soldier and scientist both, Captain.
Vay.
What is the status of the experimental device?
The power source is running the entire Manufactorum from the generator room.
This device is a fuel source, not a weapon?
It is a complex device and an unstable one. If the orcs find it, they'll try and take it apart. It could detonate with enough force to destroy the entire planet.
Ha, bu bir güç kaynağıymış bu e, device dediği. Ee, bütün diyor gezegeni diyor patlatabilir diyor. Ondan öncesinde de çok güzel muhabbet döndü de orasını da çeviremedim yani, dilim dönmedi ya. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Then we must move it to safety.
And for that, Captain, I need your aid. This way.
You are wounded, Inquisitor Drogan.
Sene de iki bin yirmi beş olmuş, iki bin yirmi beşe geliyor.
I'm a fighter.
İngilizceyi de öğrenin be kuzum be.
My special abilities are controlling the bleeding.
Çok zor bir şey değil ya.
Very well.
Vallahi değil, yeminle değil ya. İngilizce öğrenin kardeşim en azından. İngilizce artık bir işe de yaramaz oldu. İngilizcenin yanına Almanca, Fransızca, İspanyolca falan koymanız lazım.
Life detected.
Rusça falan koymanız lazım. Yok, yaramıyor yani. Aha, boss geldi. Sen ineceksin mi? Senin titanların falan yok. Bağırsaklarını boğazından sökeceğim diyor. Öyle yani, öyle diyor ya. O kadar ya. Gel lan buraya. Gel ulan buraya. Nerede bu dayıcığım? Space Marine'ine şimdi senin. Nerede bu boss ya? Gel de kapışak. Yiyorsa tabii.
Yavrum gelelim. Şu İngilizler müthiş ya.
The Orc sent Damnable creature!
Çar çok müthiş çarlar.
Had he not blundered onto this world?
Aha yeni güncelleme.
But he did, Drogan.
Bakalım silah değişecek muhtemelen. Ana kılıç yani.
Space Marine recognized.
Yok.
Full access granted.
Plazma pistol. Vay. Pistol plazma oldu. Dur bakalım plazma pistolle oynayalım acık.
There. We must get to that lift.
Ülü. Bununla koyduğunda var ya. Baksana açtığı deliğe. Ya bu oyunda lazer ve plazma silahları acayip güçlü arkadaşlar bu ıı, evrende. Öyle şey değil yani. Boru değil. Acayip bir teknolojiler. Çünkü. Nereden gideceğimizi göster de reis. Bulamadık ya yolu. Allah. Buradan indik, bura geldik. Buradan yukarıdan devam edeceğiz muhtemelen. Aynen. Şöyle gidelim. Aha tamam. Hadi canım gel bakayım yavrum sen gel. Öyle geberirsin işte.
Space! Run for it! Time to die, humans!
Bir şeyi aktif et. Ha tamam. Aşağı iniyoruz. Bize bir can lazım. Abi şuraya bak ya. Engizitör yani, boru değil.
How much deeper does this facility go?
Hem bir savaşçı hem de acayip bilgili mühendis ve bilim adamı ya aynı aynı zamanda.
The Manufactorum? Far deeper. The whole generator room is actually suspended above a venting shaft.
Ve Engizitör kolay yetişmiyor bu evrende.
Suspended.
Yes.
<laughs>
In case of catastrophic overload, the whole room can be shunted away into the depths.
Müthiş bir şey yani.
Ah, yes, here we are. Colder than a space marine smile in here. Yes, a byproduct of the device's functioning.
Device dediği de yani nükleer bir e, reaktör gibi bir şey muhtemelen ama yani hayalinizin tahammül edebileceğinin e, çok üstünde bir nükleer reaktör tahmin edin. Yani nükleer, yani yapısal olarak söylüyorum. Yoksa nükleer nükleer falan değil.
Captain Titus, proceed into the main chamber.
Bu nükleere biz elimizden atacağız da ileride.
We need only obtain the power source at the core of the generator.
Muhtemelen. Aha balta.
I will initiate decoupling from a control console.
Understood.
Üf, silah da değişti.
Brothers, guard the access points.
Erişim noktalarını koruyun kardeşler dedik. Bakalım neler olacak kardeşler.
I have engaged the decoupling sequence, Captain. You must keep the chamber secure until the power source is exposed.
Tamam yavrum.
Identity confirmed. Drogan, Ordo Xenos.
Tamam yavrum.
Warning. Primary containment fixture disengaged.
There, the primary shield is open, Captain. Head into the central chamber.
Gidelim reis.
Alarm. Xenos detected.
Yok, kendini koruyor.
Captain, the War Boss.
Space Marine! What are you hiding down here? Whatever it is, I want it!
For the Emperor da abi e, şöyle bir problemimiz var.
Keep back the greenskins, Captain. The power source will be free of the generator shortly.
Yani
Warning. Power core exposed.
You can't run from me, Space Marine!
ne yapacağız dayı şimdi biz?
Now, head over to the servitor station and activate it. It will retrieve the power source and get it into its canister.
Tamam yapalım.
Takes more than that to kill an orc! Space Marine!
Seni bir alalım. Güzel execution. Güzel. Şöyle bir Vengeance silahımızı elimize çekelim artık. Lan bir dağılın lan.
That does it, Space Marine!
Hı, şöyle bir açtık.
This sparky thing what you want, Space Marine? Then I'll take it for myself!
Ayda işe yaramadı.
The Space Marines!
Alarm. Severe structural damage.
That damn orc will kill us all. Grab it, can you? Force the power source into its canister. Quickly!
Aptal yaratık. Ne yapacağız? Güç kaynağını kutuya koy diyor. Eyvah. Çöktük. Abi şu... Hı. İyi. Güç kaynağını kurtardık bakalım. Hadi gidelim. Chapter seven.
Siganus, Leandros, respond.
Heart of Darkness. Vay yavrum.
Captain, the Inquisitor insisted you could not have survived.
Well, I did, and I have his precious power source.
We set a rendezvous in Hab Center Andris. These tunnels will spit us out there eventually.
Fine. Continue heading toward the Hab Center.
Tek kaldık. Patlamadan bir süre geçmiş. Tek kaldık. Diğer bölümde anlatayım devamını. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın dostlar.